İşte ihtiyacımız olan aslında tam da bu. Cumhuriyet döneminde inşasına başlanan ve bitirilen ilk kilise e, tam da Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Cumhuriyet'e yakışır bir şekilde açıldı. E, bu kilise Mor Efrem Süryani Kilisesi'ydi. Biz de buradan yola çıkarak şimdi Anadolu'nun hoşgörülü yapısının nasıl geliştiğini yine on beş dakikada konuşmaya çalışacağız. Bir konuğumuz daha bizimle beraber aramıza katıldı. Doçent Doktor Alper Bilgili, sosyolog, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi Anadolu'nun hoşgörülü yapısı deyince ne geliyor aklınıza? Harcında neler var?
Ee, ya benim şöyle bir hakkım var mı? Zincirleme reaksiyon ya.
Bir söyleyin bakalım var mı?
Şöyle bir <laughs> önceki on beş dakika ile ilgili aklıma gelen birkaç şeyi söylemem mümkün mü?
<laughs> Olur, bir iki peki bir iki nokta söyleyin ama bunun süresinden de çok çalmayalım.
Değilse şey yapmayalım, Cannes'daki ödüle engel olmayalım yani. <laughs> Peki. Peki, tamam. Yani belki o zaman peki öyle yapmayayım. Ee, şununla ilgili birkaç şey söyleyebilirim. Yani hoşgörü e, benim oturduğum yerden baktığımızda e, şöyle tartışılabilir. Ne kadarı doğuştandır, ne kadarı öğretilmiştir. E, bunun şöyle de bir önemi var. Eğer bu tamamen doğuştansa, hoşgörü ya da hoşgörüsüzlük tamamen doğuştansa e, boşa emek sarf etmeyelim. Yani bunu değiştiremeyeceğimiz bir şeydir. Ama kısmen doğuştansa ve biz bunu oynayabiliyorsak, değiştirebiliyorsak e, o zaman bunu nasıl değiştireceğimize, olumlu yönde değiştireceğimize yönelik e, kafa patlatmamız gerekiyor. E, yirminci yüzyılda bu anlamda çok ilginç bir yüzyıl oldu. Bize çok şey öğretti. E, maalesef savaşlar e, çok karanlık bir yüze sahip ama insanın doğasını anlamamız için de e, çok öğretici oldu. Özellikle İkinci Dünya Savaşı bu anlamda önemliydi. Geçmişte ilk dönem psikologlarının e, işte insanın böyle daha nötr bir şekilde doğduğu ve sonra ailede işte özellikle ilk beş altı yıl e, edindiği tecrübeler neticesinde e, bilincinin şekillendiği, karakterinin şekillendiği gibi bir fikir vardı. E, elbette ilk beş altı yıl çok önemli. Ama e, iki bin yedide çıkan bir makale var. E, bunu belki paylaşmam gerekiyor burada. E, işte Yale Üniversitesi'nden Paul Bloom'un bir çalışması var. E, duymuşsunuzdur belki, kukla deneyleri yapıyorlar. E, ve kukla deneylerinde henüz sosyalleşmemiş, iyiyi kötüyü öğrenmemiş çocuklara, altı aylık çocuklar, hatta üç aylık çocuklara dahi yapıyorlar bu testleri, deneyleri.
Hı hı.
E, çeşitli kuklalar çeşitli senaryolar içerisinde gösteriliyor ve çocukların e, nasıl tepki verdiklerine bakılıyor. Senaryolarda şunu görüyoruz. altı aylık bir çocuk, e, mesela iki kukla var. Bir tanesi iyi eylemler sergiliyor, bir tanesi kötü.
Hı hı.
Bunlar el kuklaları. Ee, çocuk iyi eylemler sergileyen kuklayı e, seviyor, onunla oynamak istiyor. Kötü erdemler sergileyene sıcak davranmıyor.
Renkleri değiştiriyorlar. Acaba renkle ilgili mi? Hayır değil. yüzde seksen oranında çocuklar e, bu senaryolarda mızıkçı kuklayı istemezken e, yardımcı kuklayı istiyorlar. Şimdi bu güzel işaret tabii. Düşündüğümüz kadar nötr gelmiyor muyuz acaba? Doğamızda adaletle ilgili, iyilikle ilgili bir şey var mı? Tabii bir de bunun kötü yanları da var bu senaryonun. Bir tanesi şöyle, yine bir kukla deneyinde e, kraker seçmesi isteniyor çocuktan. E, kukla da benzer krakeri seçiyor. Bu tabii bunlar defalarca tekrarlanıyor. Bir seferde çocukların anlaması mümkün değil. En nihayetinde şunu görüyoruz. Çocuklar e, zaman zaman kendisiyle aynı krakeri seçtiği için bir kuklaya yakınlık gösterip e, diğerine öfke duyabiliyorlar. Ya da onu istemeyebiliyorlar. Şimdi bu da doğamızla ilgili başka bir şey anlatıyor.
Evet.
Biz bize benzeyen, bizim gibi olan e, varlıklara karşı daha çok sempati duyabiliyoruz. Az önceki bölümde evrimsel kökenlerden bahsettik malum.
Hı hı.
E, bu tabii evrimle de ilişkilendirilebilir. Neden? E, hayatta kalmak, genlerimizi sürdürmek için en yakınımızdan olmak üzere e, yakınlarımızı korumaya yönelik bir eylemimiz var.
Hı hı.
Tabii insan biyolojik olduğu kadar sosyolojik de bir varlık. Hayatta kalmak için kendi klanını, kendi grubunu e, koruma eğiliminde.
Hı hı.
Şimdi bu biyolojik altyapımız ama bir de öğrenilebilir kısım var. Onu da müsaadenizle kısaca vurgulayayım.
Peki. Bir, bir, birazdan geçelim onu, olur mu?
Öyle mi?
Öğrenilebilir kısım diye devam ederiz sizinle.
Tabii ki. Tabii ki.